Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Evet, şöyle yine bir minik molanın ardından tekrar birlikteyiz. Ee, başlıktan da anlıyorsunuz zaten okuduğunuz üzere e, bu videonun içeriğinde de e, eşime nasıl söyledim, ailelerimize nasıl haber verdik bu müjdeli haberi, e, onunla ilgili bir video olacak. Bir önceki videomda zaten bahsetmiştim böyle herkesi kısa kısa e, videoya çektiğimi. Bu videoda onları göreceksiniz. E, çok uzun bir video olmayacak o yüzden. Evet, pandemi olmasaydı da böyle herkese gönül rahatlığıyla e, doya doya gidip haber verebilseydik ama malum pandemi olduğu için de e, birazcık sıkıntı oldu. Bir de benim ailem uzakta olduğu için onlarla görüntülü bir şekilde haberleştik. Zaten bizim o taraf bayağı bir büyük, yani onlar burada <laughs> olsaydı e, kapı kapı gezmek e, birazcık zor olacaktı. E, herkese mesajla haber verdik gidemediklerimize ya da işte dediğim gibi görüntülü arayıp da haber verdik. Ee, öncelikle tabii ki ben ilk başta Yalçın'a haber verdim. Yani Yalçın'a bir sürpriz hazırladım. O an aklımda hiçbir şey yoktu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ee, hemen aklıma e, böyle bir emzik alayım, işte bir kutuya koyayım, Yalçın'a hediye aldığımı söylerim. Ee, bu nedenle de e, şaşırır, bir sürpriz olur diye düşündüm. Ben bu e, haberi öğrendikten sonra kendim hemen gittim emzik aldım. E, emzikte bu arada bir pembe bir mavi var. Yani şey öyle bir beyaz olsaydı aslında daha iyi olurdu ama artık mavi bir emzik aldım. <laughs> Sanki böyle erkekmiş gibi ama e, öyle denk geldi diyelim. E, kutuya koydum ve şimdi hemen Yalçın'ın tepkisine geçelim.
Hediye aldım.
Hayatım olsun, niye alıyorsun ya?
Hadi.
Nereden aldın bunu? Alper'den mi aldın?
Alper kim ya?
Alper Sarı.
Hayır ya, amcamdan aldım ben.
Bu ne lan? Vallahi de. Yemin et.
Vallahi.
Ansızın gelen güzelliklerim. O kadar güzel kokuyorlar ki şu an. Keşke kokusunu size de gönderebilsem. Canım eşimden de güzel bir not var burada. Çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum aşkım. <laughs> Hala bu videoları izledikçe duygulanıyorum. Hala böyle bir e, heyecanlanıyorum. İçim kıpır kıpır oluyor. E, hemen bu haberi aldıktan sonra annemlere gidelim dedi Yalçın. Daha sonra kayınvalidemlere giderken e, onlar için de bir emzik aldık. Onu da kutuya koyduk. Dediğim gibi ben o sırada e, Hatay'dan gelmiştim ve e, onlara da e, Hatay'dan gelirken size bir hediye aldım. Hani ikinize bir ortak bir hediye aldım diyerekten bir sürpriz yaptım. Şimdi o videoya geçelim. Ayrı ayrı olmasın dedim. Beraber bakın.
Ben aldık anne.
Ne, ne zahmet.
Olsun, beraber.
Ay vallahi razı Eyvah daha iki ayrı anda açacakmışım.
İkiniz aynı anda açın.
Ağzını yerim. Ay! Ölürüm.
Gördünüz zaten kayınvalidem de tepkisini. Kayınbabam çok tepki veremedi böyle. Ee, zaten e, çok utangaç, hani böyle çok konuşkan birisi değil açıkçası, öyle söyleyeyim. Ee, onun da elini öptüm, tebrik etti o da beni. Ee, kayınvalidem çok ağladı. Zaten ben o gün full ağlıyordum. Yani e, mutluluk mu diyeyim, şaşkınlık mı diyeyim, bunun yani adının ne olduğunu bilmiyorum. Ama sürekli böyle bir ağlama modundaydım. E, o yüzden yani bana kim sarılsa ben hemen böyle ağlayan bir moddaydım. E, Allah razı olsun, gerçekten onları da e, çok sevindi. Sevindiklerini de belli ettiler bu şekilde. Ee, daha sonra Yalçın'ın dayısı gile gittik. Ee, ve Şule yengenin bir bebeği var. Ee, ona hediye aldım diye söyledim. Onlara da bir kutu verdim. Şimdi onu izleyelim.
Açamıyorum vallahi, çok heyecanlı. Ya çok güzel. Ya ben
Beğendin mi?
Ya beğenmedim.
Bir daha bak.
Dur bir.
Ay
Evet, gördünüz zaten oraya da yazdım ama e, Şule yenge ilk kutuyu açtığında e, hani sevindi. Ufak dostu çünkü emzik aslında çok da bir tepki veremedi. E, böyle aa falan şaşırmış gibi yaptı. Sonra da yazıya bu arada ben e, bebiş geliyor yazmıştım Şule yengelerin kutusuna. E, kayınvalidemlere aldığımda da torun geliyor yazmıştım. E, Şule yenge o yazıyı da okuduktan sonra tekrar bir şoka girdi. İkinci bir şoku yaşamış oldu. Daha sonra evimize geldik ve hemen annemleri aradım görüntülü bir şekilde. Annemi, ablamı ikisini birlikte bağladım. Ee, size bir şey aldım, onu göstereceğim. Ee, acaba nasıl geri iade etsem mi falan böyle bir bahane buldum. Hani görüntülü olaraktan konuşmak için. Ee, şimdi hemen onların tepkisine geçelim.
Kızım sen ne yapıyorsun?
İyi, biz de oturuyoruz, eve geldik de. Bir şey aldım da bir bakınsana nasıl. Ay düşürdüm.
Senin mi? Ne kızı? Ben çözemedim. Emzik. Senin mi? Aha teyze oluyorum. Gerçekten.
Şok oldum ben.
Gerçekten.
Evet, keşke annemler burada olsaydı da yüz yüze de onlarla da kutlasaydık. Onlara da bir sürpriz yapsaydım ama yapacak bir şey yok. Böyle görüntülü bir şekilde onlara da sürpriz yapmış olduk. E, zaten gördüğünüz onlar da şaşırdılar. Çünkü hiç kimse beklemiyordu. E, bayağı bir şok oldular. Şimdi e, Cansu ve Onur'a bir e, sürprizimiz var. Onları gösterelim. Onları da e, Yalçın'a bir hediye aldım. Sizce nasıl, güzel mi diyerekten e, yine bir kutu hazırladım ve o kutuya da emzik koydum. Şimdi o video geliyor.
Ters açma be.
Gerçekten mi?
Vallahi mı?
Ay bugün öğrendim. Çok sevindim.
Vallahi ben de çok sevindim.
Evet, bu kadardı. Böyle e, sevdiklerimize güzelce e, bizi sevip sayan insanlara güzelce böyle bir e, sürpriz yapmış olduk. E, gerçekten e, çok güzel duygular. Allah tekrardan isteyen herkese nasip etsin bu güzel duyguları diyorum. E, bu arada ben zaten böyle e, Bu haberi öğrenmeden önce sürekli çevremden işte e, mesaj alıyordum. Bu arada Instagram üzerinden de işte hamile misin? E, soru cevap yapıyordum böyle e, storylerde. Sürekli bir hamile misin? Çocuk var mı? Bebek var mı? Hayır yok, hani bu şekilde konuşuyordum. E, ve böyle şey amcamın eşi falan beni rüyasında görmüştü. İşte e, hamile oluyormuşum falan ve bir kere de ben rüyamda gördüm. Böyle kucağımda bir bebek vardı. Daha sonra zaten bu haberi alınca e, çok şaşırdım. Demek ki hani böyle herkesin de içine mi doğdu diyeyim artık, ne diyeyim bilemiyorum. Ee, şu an çok şükür on üçüncü haftamızın içerisindeyiz. üç ayı geride bıraktık. Ee, henüz cinsiyetimiz belli değil. Ee, dün doktor kontrolümüz vardı. Doktora gittik ve e, hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Cinsiyeti ne zaman öğreniriz diye sordum ama haftaya kesin bir şey e, söylerim dedi. Bilemiyorum, çok heyecanlıyız. E, haftaya belki e, öğreneceğiz inşallah. E, sağlıklı olsun da dediğim gibi kız veya erkek bunun hiçbir önemi yok. Bizim için yani ne Yalçın için ne benim için, ailelerimiz için de öyle. E, çok şükür o sağlıklı olsun yeter. Evet, ben artık videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, bu güzel duygularımıza, bu güzel anlarımıza sizler de eşlik ettiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu arada Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız Instagram adresimi de bırakıyorum zaten altlara, köşelere, bir yerlere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.